Diş etlerinizde çekilme mi fark ettiniz? Peki bunun sebeplerini biliyor musunuz? Diş eti çekilmesinin en büyük sebepleri diş taşları ve kötü ağız hijyenidir. Bu sebeple oluşan diş eti hastalıklarıyla diş etlerinde çekilmeler görülür. Yanlış fırçalama alışkanlıkları da diş etine zarar verip çekilmelere yol açabilir. Sert kıllı fırça kullanımı ve aşırı kuvvet uygulanması burada belirleyici faktördür. Diş sıkma ve gıcırdatma, dişlere fazla kuvvet uygulayarak diş eti çekilmesine sebep olur. Ortodontik problemler ve dişlerin yanlış konumlanması da diş etlerini olumsuz etkileyebilir. Çapraşık konumdaki dişlerin etrafında incelen diş etlerinde çekilme görülmesi daha kolaydır. Yanlış ortodontik tedavi ise kemik yıkımı ile beraber diş etlerinde kayıplara sebep olur. Bir başka sebep ise yanlış yapılmış kaplama ve dolguların diş etine baskı uygulayarak diş etinde çekilmeler ve enfeksiyonlara sebep olmasıdır. Son olarak da sigara kullanımı ve genetik yatkınlık da diş eti çekilmeleri üzerinde belirleyici faktörlerden. Eğer diş etinizde çekilme fark ediyorsanız erken teşhis çok önemli. Bu durumlardan herhangi birine sahipseniz diş hekiminize başvurmayı ihmal etmeyin.